Merhaba arkadaşlar. Herkese İzmir'den selamlar. Bir İzmir turuna çıktım. İzmir'in yolları bir zor, bir kolay, bir güzel, bir çirkin maalesef. Şehir içinde bisiklet kullanmak çok zor. Ne köpekler rahat veriyor, ne arabalar rahat veriyor. Zaten yollar çok dar. Bazı yollarda arabalar istese de zaten yol veremiyor. Ben bugün bir geziye çıktım. Buca'yı bilen bilir. Buca yollarını, Buca'nın kötü yollarını diyeyim. Oralardan çıktım. Şu anda İzmir Kordon sahile geldim. Önce bir Bozyaka'ya gittim. Bisikletimin selesini değiştirdim. İlk kazamızı yaptık bisikletle. Kazada bir köpeğin bana saldırması sonucu ön seleme kadroya doğru atlamasından dolayı oldu. Ben herhalde acemilikle ayağa kalktım, yavaşladım ama solak olduğum için, ön frende solda olduğu için galiba, bilmiyorum, farkında değilim. Yani kendimi yerde buldum, dirseğimi çarptım. Çok kötü oldu. Birkaç gün acısı geçmedi, hala da ağrıyor. Şimdi sahildeyim. Sahilde çok güzel bir bisiklet yolu var. Gördüğünüz gibi. Yalnız tabi buralar birazcık pis. İnsanımız çok da iyi bakmıyor. Yediklerini, içtiklerini atmışlar. İçki şişeleri, şarap şişeleri, bira şişeleri, soda şişeleri, meyve suları, sigara izmaritleri, çekirdekler. Bu kadar güzel bir yeri bu hale getirmeleri gerçekten acı verici. İnşallah sesim geliyordur. Evde küçük bir kulaklık vardı, Çin'den aldığım. Onunla şu anda video çekiyorum. Bisikletimden çok memnunum. Kaza yapmış olsam da soğumadım. Bisikletle kaza yaptığımda biraz sonra göstereceğim ayrıntılarını. Vitesin arka aktarıcının kadroya bağlandığı yerdeki bağlantı demiri eğilebilir, bükülebilir bir yapıdaymış. Amacı da buymuş zaten. Zarar gelmemesiymiş aktarıcıya. O bükülmüş. O yüzden çok kötü vites geçişleri ve zincir sürtmesi vardı. Selemizi orijinaliyle garantiden sağ olsun burada Bozyaka'daki Car Motors Ümit Bisiklet Servisi hallediverdi. Bütün ayarlarını yaptı. Biraz ön tekerde sadece bir sürtme kaldı. O da normal diyor. Balatalar diske sürtüyor hidrolik freni. İzmir'in eşsiz doğasında bisiklet sürmek gerçekten çok zevkli. Ama şehir içi de bir o kadar kötü. Yani bisiklet olarak düşünüyorum. Bisiklet sürmek bu kadar zor. Yayalar için hayat daha da zor. Özellikle Buca'da. Yani kaldırım dahi doğru düzgün yeterli değil. Normal yürüyen insanlardan ziyade engelliler için hiçbir şey yok zaten. Onlar için sadece göstermelik bazı kaldırımların bazı yerlerinin sarı görme engellilerin daha kolay yol bulmaları için yapılmış şeyler var. Ancak biraz göstermelik, yani kaldırıma insan sığamıyor. Bazı yerler zaten kaldırım yok. Bir gün fırsat bulursam orayı da çekerim. Yolda kaldırım yok. Arabalar geçiyor. Siz de arabanın geçtiği yoldan geçmek zorunda kalıyorsunuz.
Buna rağmen gene de harika bir doğası var İzmir'in. Gerçekten yaşanılası 10 numara bir şehir. Ben bisiklet sürerek bu şehri değerlendirmeyi istiyorum. Arkadaşlarım var bisiklet süren. Onlardan özendim. Onlara örnek aldım. Ben de başladım. Gerçekten çok güzel bir şey. Yaklaşık şimdi 15 kilometre kadar bir sürüş yaptım. Tabii dura kalka, yavaşlaya yavaşlaya, dura dura trafikten dolayı istediğim hızla ilerleyemedim. Bisikleti tamir için işte servise gittim. Biraz sonra da parçaları göstereyim nerelerde neler olduğunu. Yavaş yavaş biz de öğreniyoruz. Şimdilik bu kadar. Hemen ikinci parçada anlatacağım. Bisikletimiz zaten biliyorsunuz Mosso Legarda 1924 CT SM MSMH CT hidrolik fren modeli. Şu anda vapurda yaklaşıyor. Gördüğünüz gibi. Biz işte bisikletle giderken köpek saldırdı. Bu ön maşaya doğru geldi ve ben düştükten sonra dirseğimi yere çarptım. Biraz dirseğimizden yaralandık. Arka aktarıcının da şu bölgesindeki bu bağlantı demiri biraz esnek yapıdaymış. Kolay yamuluyormuş. Buraya fazla zarar gelip kırılmaması, dişlere zarar gelmemesi için. Buraya sağ olsun Bozyaka'daki abimiz, servisteki, Ümit Bisiklet servisindeki abimiz güzel bir şekilde ilk önce tüpte ısıttı ateşte. Daha sonra onu mengeneyle eski haline getirdi. Birebir aynısını bulmak zor dedi. Sipariş vermek gerekiyor. Uzun sürer dedi. Hemen orada 3 dakikada benim işimi halletti. Başka bir yerine zaten zarar gelmemişti. Şurada birkaç sürtme vardı. Bu parçanın içeriden kanıttırarak tornavidayla birazcık düzeltti. Normalde vites ayarı yapılması gerekiyor ama burada hafif bir sürtme olduğunu tespit etti. Onun dışında ön tekerimde bir fren balatalarında şurada görebiliyorsanız bir sürtme var. Hafif bazen bir ses yapıyor. Fıs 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 şeklinde. Onun o kadarlık olabileceğini söyledi. Ön teker belki biraz yalpa yapıyorsa, hani bir ayar yapmak gerekiyorsa olabilir. Bizim burada selem yerinden çıktı. Bu alttaki bir bağlantı noktası var. Şurası. Şu bölge. Oradan yerinden çıkınca bütün şu demirler boşta kaldı. Öyle bir yapıda ki tekrar kanırtarak bile bu içine sokulamıyor. O yüzden sağ olsun oradaki abimiz bize bir güzellik yaptı. Mosso servisten yenisini sipariş etti. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Onun sayesinde selemizi sıfırladık. Zaten 2-3 kere üzerine oturulmuş bir seleydi. Gördüğümüz gibi bisikletimiz canavar gibi, yağ gibi yolda akıyor. Çok acayip bir hızlanması, ivmelenmesi var. Yani yokuş aşağı hakim olamıyorsunuz. O kadar kolay hızlanıyor. Ben de zaten çok fazla tecrübeli, becerikli değilim bu konuda. Yolda da çok fazla yormuyor. Azıcık bir kondisyonunuzu arttırdığınızda her türlü yokuşu çıkabilecek hale geliyorsunuz.
Şuradan da size sahilin bir pisliğini göstereyim. Maalesef bizim insanımız neden böyle yapar? Bu kadar güzel bir şehri neden bozar? Buraları yapmak, bu hale getirmek kolay değil. Milletimizin parası sonuçta ama temiz bakmıyoruz. Herkes balığını avlıyor, güneşleniyor. İşte ne bileyim buradan istediği yere, istediği şekilde sahil boyunda bisikletiyle, tramvayla her şekilde yolculuğunu yapılabiliyor. Vapurla. Ancak işte eğitim diyoruz, kültürlenme diyoruz, terbiye diyoruz, değerler eğitimi diyoruz her zaman. İnşallah bizler çocuklarımızı terbiyeli, düzgün, bu değerleri almış bir şekilde yetiştiririz de buralar bu şekilde olmaz. Hepinize izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.